Merhaba sevgili üçler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle My House, benim evim konusunu işleyeceğiz. Unit six. İsterseniz bu videoyu izlerken kendi kitabınızdan takip edebilirsiniz çocuklar. Böylece alıştırmaları birlikte yapabiliriz. Hemen başlayalım o zaman. Lesson one, Unit six, Activity one. Listen and follow. Dinle ve takip et. Then point and say. Sonra göster ve söyle diyor çocuklar. O zaman birlikte dinleyelim ve gösterelim.
Bedrooms. Bathroom. Bedrooms. Kitchen. Living room. Playroom.
Listen, point and chant along demiş çocuklar. Dinle ve göster, daha sonra tekrar et. Şimdi birlikte bakalım. Bedroom, yatak odası.
My house. My house. This is my house. Bathroom. Bathroom. Bedroom. Bedroom. Garage. Garage. Kitchen. Kitchen. Living room. Living room. Playroom. Playroom. And I love my house.
Evet, birlikte bakalım. My house, my house. Benim evim, benim evim. This is my house. Bu benim evim. Bathroom, banyo görüyorsunuz. Bedroom, yatak odası. Garage, garaj. Kitchen, mutfak. Living room, oturma odası. Playroom görüyoruz arkadaşlar, oyun odası. And ve I love my house. Evimi çok seviyorum. Evet, eminim herkes evini çok seviyor çocuklar. Dinle, bak ve cevapla diyor çocuklar. Bakın, where is Rosie? Rosie nerede arkadaşlar? Gördüğünüz gibi.
One. Where's Rosie?
She is in the playroom. O odasında, yani oyun odasında.
One. Where's Rosie?
Playroom oyun odası demektir. O zaman diğerlerine bakalım çocuklar.
Two. Where's Tom?
Where is Tom? Tom nerede? Where nerede demektir arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? He is in the bathroom. O banyoda. Where is Mister Missus Jones? Bayan Jones nerede?
Three. Where's Missus Jones?
Missus Jones görüyorsunuz mutfakta. She is in the kitchen. O mutfakta diyoruz. Number four. Where is Mister Jones? Yani Bay Jones nerede?
Four. Where's Mister Jones?
He is in the garage diyebiliriz. O garajda. Number five.
Five. Where's the grandfather?
Where is the grandfather? Yani büyük baba nerede arkadaşlar? Görüyorsunuz oturma odasında. He is in the living room diyebiliriz. Living room oturma odasıydı. Number six. Evet. Where is Jack? Jack nerede?
Six. Where's Jack?
Nerede arkadaşlar? Görüyorsunuz yatak odasında. He is in the bedroom. O yatak odasında diyebiliriz. Şimdi sor, cevapla ve bak. Where is the chair? Sandalye nerede? Chair, sandalye görüyorsunuz. Burası bir yatak odası olabilir, öyle değil mi çocuklar? O zaman ne diyebiliriz? It is in the bedroom. O yatak odasında. Şimdi iki numarayla devam edelim. Where is the car? Araba nerede? Araba nerede olabilir? Tabii ki garajda. It is in the garage diyebiliriz. Evet. Where is the sofa? Sofa koltuk demektir. Tabii ki koltuk oturma odasındadır. It is in the living room. O oturma odasında. Where is the teddy bear? Teddy bear oyuncak ayı görüyorsunuz. Nerede arkadaşlar? Oyun odasında olabilir. It is in the playroom. Playroom oyun odası demekti. Where is the table? Table masa. Bakın burası bir mutfağa benziyor. Bu nedenle it is in the kitchen diyebiliriz.
Evet, diğer alıştırmamıza bakalım. Where is the bed? Bed yatak. Nerede olabilir? Yatak odasında. It is in the bedroom diyebiliriz. Evet, böylece tamamladık arkadaşlar. Listen and match, then draw demiş arkadaşlar. Dinle, eşleştir ve sonra çiz. Birlikte yapalım.
Draw, draw, draw a turtle in the bathroom.
Draw a turtle in the bathroom diyor arkadaşlar. Tabii ki bathroom neresi olabilir? Bakalım, banyo burası. Görüyorsunuz. Şimdi diğerine bakalım.
Draw a bird in the living room.
Draw a bird in the living room. Oturma odasına bir kuş çiz. Bakalım arkadaşlar, oturma odası burası. Evet, bu şekilde eşleştirdik.
Draw a cat in the bedroom.
Draw a cat in the bedroom. Yatak odasında bir kedi çiz. O zaman kediyi yatak odasına yerleştirelim. Bu şekilde eşleştirdik. Bakın tavşanı da kendisi yapmış. Tavşan nerede? Mutfakta. Şimdi resimleri boyayalım. Page ninety-one, sayfa doksan bir. Has Mary got a doll in her room? Mary odasında bir oyuncak bebeğe sahip mi? Yes, she has. Bakın sahip var. Has she got a puzzle in her room? Onun odasında bir puzzle yok çocuklar. Bu nedenle no, she hasn't diyoruz. Evet. Has Mary got a kettle in her room? Mary'nin odasında kettle var mı? Yok. Bu nedenle bakın has got sahip olmak demekti. Soru sorarken has başa gelir çocuklar ve no dersek eğer no she hasn't. Yes dersek yes she has. Bu şekilde cevaplandırıyoruz. O zaman no she hasn't demeliyiz. Olmadığı için kettle. Şimdi diğerine bakalım. Has Mary got a bed in her room? Bakın odasında yatak var. Bu nedenle yes she has demeliyiz. Has Mary got a bag in her room? Mary'nin odasında bir çanta göremiyorum arkadaşlar. Bu nedenle no she hasn't demeliyiz.
Has Mary got a toy car in her room? Mary'nin odasında bir oyuncak araba görüyor musunuz? Ben göremedim çocuklar. Bu nedenle no, she hasn't. Demek ki varmış arkadaşlar. Evet, şimdi gördüm. Burada kırmızı olan bu e, kuklanın yanındaki yes she has diyebiliriz. Has Mary got a cup in her room? Mary'nin odasında bir fincan ben gerçekten göremiyorum. O zaman no she hasn't diyebiliriz. Bakalım öyle miymiş? Evet, yok. Has Mary got a soap in her room? Mary'nin odasında sabun olabilir mi sizce? Bakın burası bir yatak odası. Tabii ki no she hasn't. Hayır, yok. Has Mary got a chair in her room? Ben bir sandalye göremedim arkadaşlar. Bu nedenle no she hasn't. Has Mary got a balloon in her room? Bir balon belki vardır ama yok. Bu nedenle no she hasn't. Has Mary got a kite in her room? Evet, uçurtma var. Kite uçurtma. Bu nedenle yes she has diyebiliriz. Evet. Has Mary got a robot in her room? Evet, bir robot vardı. İşte burada çocuklar. Bu nedenle yes she has diyoruz. Has Mary got a train in her room? Mary'nin odasında bir tren de var. Bakın burada bir lokomotif görüyorum. Bu nedenle yes she has diyebiliriz. Evet. Has Mary got a teddy bear in her room? Bir oyuncak ayısı var çocuklar. Burada dolabın içinde. Yes she has. Has Mary got a shampoo in her room? Tabii ki odasında şampuan yok. Bu nedenle no she hasn't. Has Mary got... Evet, devam edelim. Has Mary got a ball in her room? Evet, bir top var görüyorsunuz. Yes she has. Ee, burada size açıklamak istediğim bir durum var çocuklar. Bakın I ben, you sen, e, we biz, they onlar demektir.
I, you, we, they için have got kullanırız. Ama he, she, it için o erkek, o kız, kedi, köpek, cansız nesneler ve bitkiler için de it. Bunlar için de has got kullanılır. Demek ki have got ve has got'ın ne olduğunu unutmayacağız. I have got, ben sahibim. She has got, o sahip demektir. Burada tekiller için çocuklar has got kullanıyoruz. Bunu unutmayalım. Burada kendimiz için örneğin şu şekilde yazabiliriz. I have got a bed, bir yatağa sahibim. A wardrobe, bir elbise dolabı, gardırop. A desk, çalışma masası ve bir sandalye, a chair. A bookcase, bir kitaplık. And toys in my room, ve odamda oyuncaklara sahibim diyebilirsiniz çocuklar. Sayfa doksan ikideyiz arkadaşlar. Where is the cat? Kedi nerede? Bakın, under the bed, yatağın altında. On the bed, yatağın üstünde. In the bed, yatağın içinde. O zaman arkadaşlar şu şekilde devam ediyoruz. Under the bed, yatağın altı.
One. Where's the cat?
It's under the bed.
Two. Where's the cat?
It's on the bed.
Three. Where's the cat?
It's in the bed.
Evet. Under altında, on üstünde, in içinde diyoruz. Point, ask and answer. İşaretle, göster ve cevap ver. Bakıyoruz arkadaşlar. Where is the bike? Bisiklet nerede? Bakın garajda. It's in the garage diyoruz. Where is the sofa? Koltuk nerede? It's in the living room. Oturma odasında. Where is the bag? Çanta nerede? Bakın, it is in the living room. Where is the chair? Sa- e, sandalye nerede? It's in the bedroom. Yatak odasında.
Where is the cup? Fincan nerede? It's in the kitchen. Mutfakta. Where is the car? Araba nerede? It's in the garage. Garajda diyebilirsiniz bakın. Play the game. Oyunu oyna demiş çocuklar. The shampoo is under the chair. Bakın şampuan sandalyenin altında. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kettle nerededir? Kettle masanın üzerinde. Evet arkadaşlar, sayfa doksan dörtteyiz. The balloon is on the bed. Balon yatağın üzerinde demiş. O zaman number six. The kite is on the sofa. Uçurtma koltuğun üzerinde. Number four. Monster Moo is in the bed. Monster Moo yatağın içinde. Number three. The kettle is on the table. Kettle masanın üzerinde. Number one. Where is the ball? Top nerede? It is on the chair diyebiliriz. Sandalyenin üzerinde. On üstünde, under altında, in içinde demekti. Where is the kettle? Kettle nerede? It is on the table. Masanın üstünde. Where is the Monster Moo? Monster Moo nerede? It is in the bed. Yatağın içinde. Listen and color. Dinle ve boya.
one. Color the square blue.
Square kare demektir. Color the square blue. Yani şu şekilde gösterelim. Maviye boya kareyi. Color the triangle orange. Üçgeni turuncuya boya. Orange turuncu.
Colour the small circles yellow.
Evet, küçük daireleri de sarıya boyuyoruz arkadaşlar. Small circles, küçük daireler.
Colour the big circle purple.
Color the big circle purple. Büyük daireyi mora boyayalım.
Colour the small triangle red.
Küçük üçgeni kırmızıya boyuyoruz.
Colour the big triangle green.
Color the big triangle. Büyük üçgeni de yeşile boyayalım. Bu şekilde trenimizi tamamladık. This is a train. Bu bir tren. Bu şekilde yazdık çocuklar. Page ninety-six, sayfa doksan altıdayız. Point and ask, göster ve sor. Count each one and answer. Her birini say ve cevapla. How many circles are there? Kaç tane daire var? Bakın, how many kaç tane demekti. Buna göre cevap veriyoruz. There are two small green circles. İki tane küçük daire var. Görüyorsunuz. O zaman diğerleri için de cevaplayalım. Look around the classroom and say. Bak sınıfa ve söyle. My bag is big and square. Benim çantam büyük ve karedir. The clock is brown and round. Saat kahverengi ve yuvarlaktır. Page ninety-seven, sayfa doksan yedi. Listen and circle. Birlikte bakalım.
One. It's square.
One. It's square. Bir numara, o kare demiş. Bakın daire içine almış. Biz de bu şekilde yapalım.
İki numara için
Two. It's round.
Two. It's round. İki numara için yuvarlak diyor. Round, yuvarlak. O zaman işaretleyelim. Üç numara.
Three. It's small.
It's small. Bakın. O küçük. Küçük olan budur. Dört numara.
Four. It's long.
Four. It's long. Long uzun demektir. O zaman işaretleyelim. Tabii ki uzun olan kalem budur arkadaşlar.
Five.
Five.
It's round.
It's round. Yuvarlak. Ve number six.
Six. It's big.
It's big. Büyük olan ayıcık burada. Page one hundred two. Sayfa yüz iki. Listen and number in the order you hear. Sıralamayı dinleyelim ve iş-, işaretleyelim.
One. It's under the chair.
It's under the chair. Sandalyenin altında. Görüyorsunuz, bir numarayı işaretledik. Diğerine bakalım. Number two.
Two. It's on the sofa.
It's on the sofa. Koltuğun üzerinde.
Three. It's under the table.
Three. It's under the table. Masanın altında. Görüyorsunuz.
Four. It's on the bed.
It's on the bed. Yatağın üzerinde. Dört numarayı yerleştirdik.
Five. It's in the bathroom.
It's in the bathroom. Yani, e, banyoda.
Six. It's in the bag.
It's in the bag. Çantanın içinde. Evet arkadaşlar, burada how many, kaç tane, count and write, say ve yaz demiş. O zaman birlikte yapalım. How many circles are there? Kaç tane daire var? Bakın one, two, three. O zaman ne diyoruz? There are three circles.
Burada there are'la cevap verdik.
One, two, three.
Evet, there are'la cevap veriyoruz. Çünkü birden fazla olduğu için arkadaşlar. Are there'le soruldu. Bakın biz there are'la cevap verdik. Are there, there are. Yani ters çevirdik çocuklar. How many count and write demiş. How many triangles? Yani kaç tane üçgen are there? Kaç tane var? One, two, three, four, five. There are five triangles demeliyiz bakın.
One, two, three, four, five.
Evet. How many squares are there? Kaç tane kare var? Bakın bir tane görüyorum. There is a square demeliyiz. O zaman ya da there is one square.
One.
Bakın arkadaşlar, burada are there'le soruldu. There is'le cevap verdik. Çünkü bir tane. Bir tane olduğu için there is deriz. Birden fazla olsaydı there are derdik. One. There is one square. Bir tane kare var. Listen and color. Dinle ve boya. O zaman birlikte dinleyelim.
Color the squares blue.
Color the squares blue. Yani e, kareleri maviye boya. Bu şekilde yazdık çocuklar. Zaten maviye boyanmış.
Color the triangles yellow.
Color the triangles yellow. Yani üçgenleri sarıya boya diyor arkadaşlar. O zaman biz üçgenleri sarıya boyayalım.
Color the rectangles green.
Color the rectangles green. Yani dikdörtgeni yeşile boya demiş çocuklar. O zaman dikdörtgeni yeşile boyadık bakın. Evet.
Color the circles pink.
Color the circles pink. Yani daireleri pembeye boya demiş. Birlikte boyayalım. Evet. Bu şekilde boyadık arkadaşlar.